Daha önceki videolarımda da söylemiştim. Ne kadar üstün bir uygulamayla çalışıyoruz, ne kadar üstün bir teknikle çalışıyoruz, bilmenizde fayda var. Biyorezonans deyip geçmeyin. Bugün çok önemli. Çalıştığımız şirket Web Wellness hakikaten dünyada bir numara. Ve biz bu sistemin tüm ayrıcalıklarından istifade etmekteyiz. Bunu da sizlere yansıtıyoruz. Yani her şeyden önce birçok yerde tespit edilemeyen kötü huylu mikropları da tespit edebiliyoruz. Yani şundan bahsedeyim bir kere. Ölümcül hastalıklardan bir tanesi olan Lyme hastalığı, Borrelia burgdorferi bakterisinin size kene veyahut da bir sivrisinek tarafından enjekte edilmesiyle başlıyor. Ve tedavisi çok güç. İşte bu tedaviyi yapabilen, bu tedaviye imkan sağlayabilen sistem Web Wellness'in içinde bulunan frekans sistemi. Gerçekten buna rağmen bu korkunç hastalık ancak aylar içinde iyileştirilebiliyor. Düşünün, yıllardır bu hastalığa maruz kalan insanlar ya her geçen gün daha kötüye gidiyorlar. Ne olduğunu size açıklamıştım ama bu bandımda tekrar açıklamak istiyorum.
Ayrıca korkutucu.
Lyme hastalığı hakkında tekrar sizleri bildir- bilgilendirmek istiyorum. Yani o kadar çok insanda bunu tespit ediyoruz ki muhteşem. İnsanlar farkında değiller. Yaşlanıyorlar, şişmanlıyorlar, zayıflayamıyorlar. Her gün başka hastalığa yakalanıyorlar veya yakalandık zannediyorlar. Çünkü bu mikrop Borrelia burgdorferi her şeyi taklit ediyor. Her hastalığı taklit ediyor. Saklanıyor. Laboratuvar araştırmalarında kesinlikle çıkmıyor. Çok özel sistemlerle ancak görüntülenebiliyor. İşte o çok özel sistemlerden bir tanesi de bizde var. Web Wellness'in sistemiyle ben bunları tespit edebiliyorum. Çok şükür.
Canlı organizma, zayıf elektromanyetik dalgalanmaların kaynağıdır. Her hücremiz elektromanyetik dalgalar üretir ve her organın kendine özgü bir frekans spektrumu vardır. İnsan vücudu karmaşık ama bir o kadar da düzenli bir sistemdir. Farklı frekanstaki sinyalleri algılayabilir ve onlarla rezonansa girebilir. Biorezonans terapisi de bu prensibe dayanmaktadır. Zayıf elektromanyetik dalgalanmalar organizmanın farklı seviyelerindeki yapılarına, hücresel, membran ve sistemsel yapısına etki eder. Doğru şekilde düzenlenmiş ve frekansı uygun biorezonans etkisi, sağlıklı bir durum için karakteristik olan fizyolojik dalgalanmaları güçlendirirken patolojik olanları zayıflatır. İnsan vücudundaki elektromanyetik sinyaller homeostazın bir bileşeni olup enerji, bilgi, iletişim ve düzenleyici işlevleri tüm organizasyon seviyelerinde yerine getirir. Vücudumuzdaki tüm parametreler ölçülebilir. Eğer bu veriler sağlık sorunlarını gösteriyorsa, düzeltilebilirler. Biorezonans etkisinin keşfedilmesinden bu yana geçen elli yıldan fazla sürede birçok ülkede milyonlarca başarılı sağlık sonuçları ve olumlu bilimsel geri bildirimler alınmıştır. Dünya çapında pek çok biorezonans terapi cihazı üreticisi ortaya çıkmıştır. Bazıları egzojen, dış düzeltmeye, bazıları endojen, iç düzeltmeye odaklanmıştır. Egzojen düzeltme, patolojik dalgalanmaları bastırmak için insan vücuduna dış elektromanyetik dalgalanmalar sağlar. Egzojen biorezonans düzeltmesi sayesinde birçok enfeksiyon kaynağı bastırılabilir ve vücut iyileşme sürecine girebilir. Endojen biorezonans düzeltmesi ise organizmanın kendi dalgalanmalarını özel işleme tabi tuttuktan sonra kullanır. Bu işlem sonucunda normal dalgalanmalar güçlendirilirken patolojik olanlar sinyalin tersine çevrilmesiyle zayıflatılır. İşlenmiş dalgalar vücuda geri gönderilir ve tüm elektromanyetik dalgaları düzenler. Biorezonans cihazları üretiminde yirmi yılı aşkın deneyime sahip olan Lidomed Bio, hem endojen hem de egzojen etkiyi birleştiren dünyadaki ilk cihazı geliştirmiştir. Life Balance Contact cihazı, küçük ve şık tasarımıyla cepte veya çantada taşınabilir. Cihaz, programın bitişini veya şarj ihtiyacını bildiren dahili bir hoparlöre sahiptir. Üst panelde üç bağlantı noktası bulunmaktadır. İki farklı güç çıkışına sahip, U S B bağlantı noktaları ve şarj cihazı için bir micro U S B bağlantı noktası. Parlak L E D göstergesi sayesinde pil seviyesini, program numarasını ve seans bitiş süresini kontrol edebilirsiniz.
Cihazda sekiz program bulunur. altı temel program, bir detoks programı ve üç binden fazla program içeren yazılım aracılığıyla manuel olarak oluşturulabilen bir kompleks programı. Cihaz, Bluetooth modülü sayesinde mobil uygulama üzerinden uzaktan kontrol edilebilir ve programlanabilir. Optimum etkinlik sağlamak için her temel program iki adımda uygulanır. İlk aşamada cihaz elektrotlar aracılığıyla vücudumuzda oluşan dalgalanmaları okur. Filtreler, işler ve tersine çevirir. İşlenmiş dalgalanmalar kişiye geri gönderilir. Bu süreçte adaptif düzenleme için kapalı bir döngü oluşur. Her tekrarda patolojik frekanslar zayıflar veya tamamen bastırılır. Homeostaz ve vücudumuzun dinamik dengesi yeniden sağlanır. Elektromanyetik etki parametreleri bireyin sağlık durumuna bağlı olarak belirlenir ve bu yöntemi son derece bireyselleştirilmiş ve ideal hale getirir. İkinci aşamada cihaz egzojen etkiye geçerek seçilen programı uygular. Hilda Clark frekansı, mantar önleme, tek hücrelileri bastırma, antivirüs, antibakteriyel veya antiparazit programları çalıştırır. Cihaz tıbbi bir ürün değildir. Bu nedenle evde koruyucu hekim olarak kullanılabilir. Günümüzde fiyat, kalite ve olanaklar açısından en iyi cihazdır. Ve hem endojen hem de eksojen etkiyi birleştiren, programlanabilme özellikli, benzeri olmayan en gelişmiş biyorezonans teknolojisine sahiptir. Uzun yaşam teknolojilerinden yararlanın ve sağlıklı kalın.
Şirketimizin her sisteminin, uzmanlık veya özel bir eğitim gerektirmeyen herkesin kullanabileceği ve faydalanabileceği ürünler geliştirmektedir. Vücudumuz, her biri kendi melodisini bireysel bir frekansta çalan mükemmel bir hücresel orkestradır. Eğer vücut sağlıklıysa tüm frekanslar uyum içinde çalışır. Peki ya bu denge bozulursa? İşte tam da bu yüzden belirli organlar ve sistemler üzerinde doğrudan etkili olan ve onların saat gibi çalışmasına yardımcı olan teknolojiler geliştirdik. Siz, vücut tarama cihazı Life Expert'i satın aldınız. Bu cihaz, Web Wellness sağlık sisteminin bir parçasıdır. Web Wellness şu anda besinlerin emilimini arttıran, hormonal dengeyi düzenleyen ve iltihaplanmayı azaltan BioLife ve More Life gıda takviyesi serisini içermektedir. Ayrıca Web Wellness sistemine yapılandırılmış ve hidrojenli su üreten Life Water cihazı ile vücudun düzgün çalışmasını destekleyen Life Balance ve Life Balance Contact cihazları da dahildir. Life Expert, evde profesyonel vücut taraması yapabilen bir cihazdır. Vücudunuzdaki en küçük sapmaları bile ölçmek için yarım dakika bir süreye ihtiyacı vardır. Elde edilen verilere ve önerilere dayanarak vücudunuzun kendi kendini düzenlemeye ve yenilenme süreçlerini hızlandırmasına yardımcı olmaktadır. Web Wellness'in modern sağlık yönetimi teknolojilerinin amacı, sağlık bakımını herkes için erişilebilir hale getirmektir. Çünkü yeni dünyada sağlık yalnızca fiziksel bedenle sınırlı kalmaz. Aynı zamanda zihinsel, ruhsal ve hatta sosyal bir olgudur. Cihazın içeriği, vücut tarama cihazı. Cilt elektrokondüktivite ölçümleri için küçük, pratik mandallar şeklinde tasarlanmış elektrotlar, elektrotlara bağlanmak için kablolar ve cihazı bilgisayara bağlamak için U S B kablosu. Baş elektrodu, beyin elektroensefalogramını, E E G, kaydetmek için kullanılan elektrot temel alınarak tasarlanmıştır. Farklı yaş grupları ve baş boyutları için maksimum konfor sağlamak amacıyla modifiye edilmiştir. Life Expert, bilgisayara yüklenmesi gereken Web Wellness programı ile birlikte çalışır. Bir sonraki videoda bu programın nasıl kurulacağını öğreneceğiz.